Herkese merhaba arkadaşlar. Ben PC toplamak için yaratılmış kanalından Sarp ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar 15.905 TL bir gaming PC topladım ve arkadaşlar bugün size onu tanıtacağım. İnşallah çok beğenirsiniz. Eğer beğenirsiniz arkadaşlar kanala videomu beğenmeyi, eğer çok beğenirseniz videoma abone olup like atıp hem de yorum yaparsanız çok sevinirim. O zaman haydi geçelim videoya. Evet arkadaşlar, işlemcimizden başlayalım. İşlemcide i3 12100F bulunmaktadır. Arkadaşlar 2022 yılında çıktı bu işlemci. Intel LGA 1700 uyumlu arkadaşlar. Çok güzel bir arkadaşlar işlemci, ben çok seviyorum ve yanında arkadaşlar stok fanı da vardır arkadaşlar. O yüzden yani nasıl diyeyim size, o yüzden yanında fan olduğu için ekstradan bir fan alma gereği duymadım. Neyse o zaman geçelim ekran kartımıza. Evet arkadaşlar, gelelim ekran kartına. Ekran kartında MSI Ventus RTX 3060 12 GB'lık modeli bulunmaktadır. Arkadaşlar ben RTX 3060'ı çok seviyorum ve Ventus modelini de çok seviyorum. Zaten biliyorsunuz zaten 192 bitlik 12 GB'lık dahili bellek. 8 GB dahili bellek biraz yetersiz gelebiliyor. 4 GB dahili bellek zaten artık bitti, oyunlar neredeyse çalıştırmıyor o ekran kartları. 6 GB de iyi değil. En iyisi arkadaşlar 8 ya da 12 GB almak. Ben ama 8 GB bulamadım, 12 GB buldum ve fiyatı da uygun olduğu için 12 GB'lığı baz alarak 12 GB'lık ekran kartı modelini koydum. Neyse o zaman hemen geçelim. Bizim işlemcimizde en iyi uyuşan anakartı, o zaman geçelim anakarta. Evet arkadaşlar, geçtik anakarta. Arkadaşlar anakartta Asus Prime'ın H610M DDR4 arkadaşlar Intel modeli var. Zaten görüyorsunuz pin sayısı 1700 ve bizim işlemcimizin de pin sayısı 700. Böyle bir güzelliği var. Zaten bu Intel i3 ile en çok yakışan anakart bu arkadaşlar. H610 DDR4 arkadaşlar anakartların en iyilerinden en iyi anakartlarından bir tanesi bu H610M'de. Neyse geçelim şimdi hemen RAM'e. Evet arkadaşlar, RAM'imizde de 3600 MHz'lik 16x2 RAM'imiz bulunmaktadır. Toplam 32 GB'lık bir RAM.
Arkadaşlar markası Vengance, yani öyle bir marka, o markayı çok söyleyemiyorum ama yine markası güzel yani, bu markayı ben biliyorum. Bu da çok güzel bir RAM. Neyse hemen geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kasamızda da Dragos Diamond 4 RGB fanlı 600 wattlık micro ATX oyuncu kasası. Şöyle ekranda da gördüğünüz gibi yani büyük bir kasa arkadaşlar, çok küçük değil. 4 fanlı ve çok güzel bir kasa. 600 wattlık güç kaynağı var. Gayet detaylı. Bu da böyle bir kasa. Neyse şimdi geçelim toplam ne kadar. Evet arkadaşlar, ekranda da gördüğünüz gibi sadece 15.905 TL toplam, yani 16.000 TL. Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, eğer çok beğendiyseniz abone olup yorum atmayı unutmayın. Bay bay.